Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunda karşınızdayız.
Karşınızdayız.
Uzun zamandır video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biz çekiyoruz ama yollayamıyoruz arkadaşlar. İnşallah bunu yollayabiliriz.
Eğer yolladıysak bu sözlerimizi dinliyor olursunuz.
Evet. Arkadaşlar 5 kere video çektik. 5'ini de Gizem sildi.
Evet, yanlışlıkla sildim arkadaş. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. İnşallah tahta oyunu çıkmaz. Çünkü sevmiyoruz oyunu. Ve yenilik kat. Arkadaşlar ilk ben oynuyorum, sonra İrem oynuyor.
Tamam.
Hadi.
Biz hangisiyiz? Kızız.
Kızıyız. <laughs> Ama kızı dayanamıyorum. Çok kötü düşüyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Evet. Başlıyoruz.
En baştan başlıyoruz.
Evet gidiyoruz.
İyi, Allah'tan burada. Şurada yanında da şeytan var.
Evet.
Şeytan görmüşüz.
Adı ne olsun arkadaşlar kızımızın? Yorumlara yazın.
Ayşe olsun.
Ayşe olsun, Fatma olsun. Böyle değişik değişik komik isimler arıyoruz arkadaşlar.
Ayşe olsun.
Yorumlara yazın. Şimdi biz Şükufe mi desek?
Şukufe olabilir.
<laughs> Böyle değişik değişik isimler yorumlara yazmanızı bekliyoruz arkadaşlar.
Ama bana vurdu.
Vurdu mu?
Vurdu. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle dur bir dakika. Düştük. Oo, bismillah. İkimizden yerde öldük. Öldük. Allah'tan buraya geldim. Ha, kaç. Dur, gitme gitme gitme. Herkes gitsin diyeceğim de. Gidemiyorlar ki onlar da sonra.
Sanki
Çekil.
herhalde
Yerini izlemek istemiyoruz. Ama galiba
çevirelim mi? Şarkı.
Oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar artık yeni şeyler katıyoruz videomuza. Bunları izlemek, bakmak istiyorsanız da hepsini komple izlemeniz gerekiyor videomuzu.
Eğer Gizem yapabilirsin.
Yapacağım. <laughs> Görürsünüz arkadaşlar. Şarkılar falan koyacağım. Bakalım. Başa falan koyarım.
Ay bismillah düştük. Hayır. Top beni itti. Ay ne olmuyor? Koş koş koş. Ay kalk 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 kız ayağa kalk.
Adı Şükufe oldu şimdilik.
Şükufe.
Evet. Adı şimdilik Şükufe oldu arkadaşlar.
Salla
Sizin yoruma koyana kadar Şükufe olacak adı.
Dikkat edin. Evet biz.
İnşallah bu oyunu seversiniz arkadaşlar.
Heh, top geliyor.
Seveceğinizi umuyorum.
Top geliyor.
Çünkü aşırı güzel bir oyun.
Top.
<laughs>
Ay kaç kaç Şükufe.
Kaç Şükufe kaç.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Dı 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 dım. Dı dı.
Hemen oyunumuza geçelim.
Direkt.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Ay. Ya bu yine çıktı ama olsun. O da çıkmadı. Kalk, kalk. Ay. Şuradan hemen çıkalım. Ay. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar tam da ben burada öldüm.
En baştan başlıyorduk.
Evet.
Ha yok, en baştan başlamamışız.
Hadi ilerler misin? Çok az kaldı süremiz. Eğleneceğiz.
Ne biliyorsun?
Maalesef. Biliyorum. Eğleniyoruz.
Ama şurada. Oyunumuza yine başlıyoruz.
Arkadaşlar bu videodan sonra başka videolar çekelim mi? Ya da başka videolar mı çekelim? Mesela bu oyundan başka video. Yorumlara yazın. <clears throat> Minecraft.
Evet. Adını istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Ben yazacağım. Ay hiç sevmiyoruz biz bu oyunu.
Dümdüz git.
Tamam. Buradan çıkamam ki. Şöyle ilerleyeyim falan dedim.
Taşlara dikkat et.
Ne taşlar ne oluyor ki sanki?
Bir de altına çıkarsa uçuruyor seni.
Hayır.
Evet.
Bir şey yok. Şu şekil şu şekil şuradan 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 şuradan.
Zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla.
Evet.
Uhu.
Kazanan tekrar oynuyor arkadaşlar bu arada. Geç.
Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ay aşırı gidiyordum. İrem geçemeyecek emin ol.
Karşıya zıplamam gerekiyordu. Bence hızlıca koş koş.
Ben ne yapıyorum?
Koş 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 koş. Şuraya zıplayabilir misin?
Hayır.
İşte ben de dedim ki şuradan atlasam ne olur. Karşı atla, karşı atla. Hah.
Hayır. Çok kötü gitti. Hadi hadi. Yapabiliriz. Bunu geçtikten sonra aşırı kolay. Hadi, hayır hayır ya. Sen çok komik yerde atlıyorsun.
Evet. Zıpla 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 zıpla. Çabuk zıpla.
Ay şu kadarcık mesafe kalmıştı. Arkadaşlar yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like o kadar yüz.
Ha, ama Emir'in şeyinde var, videosunda yüzümüz.
<laughs> Yok.
Senin var, benim yok arkadaşlar.
Ama onun kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Biz geçmesin yeter.
Evet.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır geç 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 hadi kırmızı. Hadi be. Balonto.
Hızlı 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 koşarak koşarak zıplayarak zıplayarak.
Ay yazık. <laughs> Yazık bana.
Eğlendik arkadaşlar. 3 dakika kalmış. Hangisi biz? Kız nerede? Arkadaşlar düşmüşüz.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.